İnanılmaz.
Özlemişler.
Çok özlemişler seyircilerimiz. Daha sık gelsin değil mi? Çok sorular var. Onları da soracağım.
Evet.
Şimdi içeride hemen benim bir tane baş havlum vardı. Bazen burada saçım yıkanıyor. Hemen onu kesiverdik. Küçük el havlusu yaptık.
Evet. Koyuyoruz böyle içerisine.
Bakın demin yaptığımız yağı.
Evet.
Evet.
İçerisine koyduk. Ortasına da kavanozu koyduk. Böyle havlu, camı koyarsak çatlar direkt.
Neden onu koyuyoruz havluyu? Ha, güzel.
Ama havluyu koyarsak onunla birlikte kısık ateşte evet 45 dakikada olacaktır.
Biraz kısayım mı altını onun?
Sonra bir gece çay gibi demleyip ondan sonra süzerek kullanabilirsiniz.
Evet.
Evet.
İsterseniz bir tane de böyle koyarsınız üstüne. Hani iyice buharında kalır.
Evet. O yavaş yavaş geçiyor.
<laughs> Kenarı basılmadığı için bayağı bir şey oluyor, dökülüyor kenarları.
Dökülüyor, evet. Sorun değil.
Evet, şimdi Suna şahane bir şey yapacak.
Şimdi kremimizi yapıyoruz. Evet.
Kuruyan cilt için doğal krem.
Evet.
Hem yapalım hem seyircilerimizin soruları kafamda.
Buna cevap verelim değil mi?
Müge söyledi hepsini bana.
Şimdi öncelikle kremden bahsedeyim, sonra sorulara cevap vereyim.
Tamam.
Şöyle bir tane havucu rendeliyorsunuz.
Şöyle küçük bir muhallebi kahvaltı çanağıyla şöyle.
Evet. Evet. Tavaya koyuyoruz. İçerisine Hindistan ceviz yağını şöyle 2 çorba kaşığı dolusu koyuyoruz.
Aa,
İçerisine shea butter kremi koyuyoruz.
o nereden alınıyor Suna?
Bunlar hepsi aktarda var, eczanede var.
Aktarlar, evet. Shea butter, shea butter, işte artık bu cilt için çok iyi bir şey olduğu söyleniyor bunun, öyle mi?
Shea butter, evet işte. Bu inanılmaz güzel. Zaten havuçla birlikte A vitamini içeriyor.
Ya sen A vitaminli krem yapıyorsun bayağı.
Bunu krem yapıyorum. Yani hani bu kremler biliyorsunuz piyasada ne kadardır siz tahmin edin.
Of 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 of. Hele A vitaminli kremler, gerçekten cildi tazeleyen kremler.
Yani evet. Biraz açalım altını.
Altını ben kıstım mı?
Ben böyle geçeyim.
Ben şey yapayım, kıstık galiba.
Aha. Evet.
Hayır, ben başkasını yaptım da 7, 8, 9, 9'a getirdim.
Evet. Evet.
Tamam.
Şimdi bu pişecek. Havuçlar piştiği an efendim kreminiz hazırdır. Yani biraz çok basit, evet.
Ne diyorsun? Bu kadar yani.
Sonra süzerken içerisine arzu edersek 2 tane de E vitamini koyacağız.
Bir ampul koysak buna olur mu? İyi mi?
Olur, çok iyi olur.
Hayır ben daha iyi olsun. Veya o evinizde varsa içtiğiniz E vitaminleri, ki E vitamininin de çok önemli olduğu söyleniyor içten destek.
Tabii herkesin evinde var.
Ama bütün bunları doktorumuza soruyoruz. Şimdi A vitamini dokunan kişi de olabilir.
Evet, havuç.
Kişi kendini biliyor.
Evet, zaten herkes kendi doktoru olmalı. Yani doktorlar ne yapsın, mucize Yaratamıyoruz ama
Tabii. Aa, şunu gene koyalım mı? Sonra mı koyacağız?
onu ateşe koymayalım.
Bir şey soracağım.
Sonra koyacağız.
Bunlar böyle mi? Ucunda böyle şey mi var?
Ucunu şöyle çeviriyorsunuz.
Kırıyorsunuz. Aa, bir dakika Yaşar'a ben bunu göstereyim.
Ben şey yapayım.
Yaşar. Yaşar bak bak. Hay dur. Şöyle bunlar şöyle kırılıyor.
Onlar yüz için olanlar öyle.
Yüz için satılıyormuş bunlar.
Evet.
Ben normal kapsülü yapıyordum ama çok iyi bilgi bu.
Evet. Ama normal kapsülde iğneyle şöyle delebilirsiniz.
Çekip. Normal kapsülün ucunu ben makasla kesiyorum minnacık.
Evet.
Oradan sıkıyorum ama bu çok mantıklıymış.
Evet.
Evet.
Şimdi böyle. Bu pişe dursun.
Pişerken şimdi sen öbür bir tane gözaltı morluğu şeyin var.
Ben ne yapayım size?
Ben bunu takibinde olacağım.
Evet. O pişe dursun.
Sonra bu
Gözaltı morluğunu giderecek yine patatesden yararlanacağım bir şey vardır.
yine süzgeç mi lazım?
Süzgeç lazım ama ben ne yapacağım?
Sen bunu elinle sık Suna.
Elimle sıkayım daha iyi olacak.
Vallahi sık. Çok iyi olacak. Patatesin suyunu sıkıyoruz. Ne kadar patates suyu sıkıyoruz?
Bir tane yeterli ya.
Evet, bir patatesi rendeliyoruz.
İsterseniz bunda yumurtanın sarısını katıp bir mücver yapabilirsiniz de.
<laughs> Hayır, zaten bunu tülbentte de sıkabiliriz.
Eliniz temizdir zaten. Evet.
Öyle de sıkılabilir.
Evet, evet, evet.
Şimdi biz ona girmedik. Siz evinizde öyle yaparsınız.
Evet.
Gözaltı morlukları. Havuç burada yumuşayacak. Shea butter ve Hindistan cevizi yağı koydu.
Ben şöyle elimi.
Suna havuç koydu. Ben bunu kesinlikle yapacağım. Ben A vitaminli kremleri ben seviyorum ama hangi ciltler mesela kullanmasın diye uyarı verirsin bunda?
Çok yağlı ciltler.
Çok yağlı ciltler çünkü bu bir kuru cilt cildi.
Kullanmasın. Kuru cilt kremi. Evet.
Güzel bilgiydi Suna.
Evet.
Teşekkür ederim.
Canım benim.
Dur.
Bak pişiyor havuç hemen.
Evet, bir tık azaltıyorum.
Biraz bir tık daha pişsin.
Pişsin biraz daha.
Şimdi demlenmiş yeşil çayımız var burada.
Gözaltı morlukları.
Evet.
Bir dakika.
Çok az.
Ha, koydun mu?
Koydum.
Çok az şey koydu. Patates suyuna yeşil çay koydu.
Evet.
Sonra
Bir de yumurta akı koydum.
ha,
Yine. Ondan sonra bir de var mı orada?
yine ben bir onu çırpayım.
Ya da şu fırçayla da çırparız.
Getir, yok.
Ha, öyle yapalım.
Şundan çırpayım.
Tamam. Çırpın.
Şimdi bunu nasıl sürüyoruz Suna?
Şimdi bunu nasıl sürüyoruz biliyor musun? Pamuğu daldırıyoruz. Göz etrafında bekletiyoruz. Ve bu ne oluyor biliyor musun?
Yani diye
Böyle inanılmaz etkili bir şey oluyor. Bunu düzenli yaparsak,
yani şunu pamuk farz edelim.
farz edelim. Evet.
Farz edelim. Şu bir pamuk olsun.
Batır istersen.
Batırıyorum.
Evet. Göz kenarında bekletiyorsun.
Batırdım. Şöyle, evet.
Evet.
Ha, Yaşar gel be. <laughs> Evet, koyuyoruz. Evet.
Bekletiyorsun orada. Göz etrafınızdaki ya aslında şöyle de yapılabilir.
Bekletiyorsunuz. Yine kapıyı açmıyorsunuz.
Şöyle alıp fırçayla sürülebilir.
Sakın sürme, yayın var. <laughs> Sürer biliyorsun.
<laughs> Ben sürerim, kendime de sürerim.
Ben yani veya daha kibar olsun diyorsanız bir makyaj fırçasıyla tık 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 tık.
Evet. Ama bu 2-3 gün kullanılabilir bir tarif oldu.
Dolapta saklayalım.
Evet.
Peki gözün üstüne de sürüyor muyuz şöyle?
Gözün üstüne de sürebiliriz. Göz üstünde de
Kaç dakika sonra yıkıyoruz?
15 dakika sonra yıkıyoruz.
Çok mantıklı bu. Patateste ne varsa o nişasta galiba tamir ediyor.
Patatesin içinde biliyorsunuz kesinlikle tamir ediyor. Bakın şimdi kremimiz oldu. Süzebilir miyim?
Yalnız tavanın arkasına dikkat edelim.
Evet. Evet. Onu kapatın siz ocağı.
Şu tarafa doğru. Yaşar sen böyle gelsen. <laughs> Ben ocağı kapatırım tavanına.
Evet. Şöyle mi yapayım Yaşar Bey sizin için?
Evet, yukarıdan görüyorsan sorun yok.
Evet.
Tamam.
Evet. Yaşar Bey'e döndüm ama elim ters.
Tamam olsun.
Evet.
Heh, anladın sen durumu.
Ben, evet.
Ap.
Şunu da şey yapayım.
Tamam, sıkıntı yok diyor.
Pardon. Evet.
Tamam.
Evet. Şimdi bakın. Asıl
Yalnız çok güzel bir şey oldu bu. Şimdi bu donacak.
şimdi bu donacak ama çok donmayacak. Şimdi ne yapacağız bakın. Bir dakika. Şunu şöyle iyice süzelim.
Alayım ben. Hemen alıyorum.
Bunu size lütfen eve götürün.
Tamam.
Lütfen. Çok rica edeceğim.
Olur peki.
Çünkü bu ziyan edilecek bir şey değildir.
2 tane E vitamini demin gösterdiğimiz Yaşar'cığım E vitaminini böyle Sunacım koyuyor.
Evet. Evet. Evet.
Pişirme işlemi bittikten sonra
Evet. Bunu da şöyle.
başka ne yapacağız Suna buna?
Şimdi hiçbir şey yapmayacağız. Şimdi bunu koyacağız bunun içerisine. Size vereceğiz. Şu dibindekini elinize sürer misiniz? Şöyle elinize alın. Sürün.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet. Kreminiz hazır.
Aa, ben mesela çok yağlı kremler, benim cildim çok kuru, çok yağlı şeyler kullanıyorum.
Çok kuru.
Süpermiş. Şimdi gözaltını da yaptık. Hemen sana sorularımı soruyorum. Bu da saç bakım şeysi. İçinde bir avuç şey var.
Karanfil,
Neydi? Isırgan.
ısırgan otu, defne yaprağı, karanfil eşit miktarda.
Zeytinyağı.
Üzerine çıkacak kadar da zeytinyağı koyuyorsunuz. Benmari usulü tencerenin dibine havlu koyduk.
Böyle. Ne kadar pişsin bu böyle?
40 dakika orada kalabilir.
Evet.
Ondan sonra bir gece çay gibi demlenir.
Evet.
Ertesi günü de kullanıma hazırdır. Erkekler bir çorba kaşığı, bayanlar saç hacmine göre bir kahve fincanı da olabilir, iki çorba kaşığı da olabilir. İçerisine bal koyarlarsa sarı saç nem alır. Evet.
Güzel. Şimdi
Evet. Bir de size tırnak için yapalım.
El ve tırnak formülüm var.
Evet.
Ama araya bir soru gireceğim.
Tamam, gir.
Topuk çatlağı sorum var.
Evet.
Bir tane çocuğun kaşını söyle Müge bana. Kaşı mı beyazlamış? Küçük yaşta, 17 yaşta ama
O yaratılış tabii.
burada yaratılış ama bir şey olabilir.
Şimdi deri altında pigment sorunu varsa, hani vitiligo gibi bir problem varsa mutlaka bir hekime gidilmeli.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü oradaki enflamasyonu onlar değişik ilaçlarla düzeltiyorlar. Ama bizim hani az önce yaptığımız kaş kiprik için bir sürü tarif verdik. Onlardan yararlanabilirler. Eğer çocuk çok komplekse giriyorsa karanfili yakıp o kaşın üstüne sürebilir, okula gidebilir, dışarı çıkabilir, her şey yapabilir.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
El ve tırnak için bir şey var.
İçin. Şimdi ben şöyle taze zencefilin suyunu sıktım. Şöyle ne kadar? 2 çorba kaşığı kadar tırnakları güçlendiriyoruz bununla.
Çok yukarı kaldırma. Hı.
Şöyle göstereyim.
Evet, nereye yapacaksın onu, ben alayım bunu.
Bunun içerisine koyacağım. Bunun içinde yağ var.
Evet, şu havuçlu yağ.